Böreğimiz yeter onu, iyi de adam düşer yok.
<laughs> Merak ettiniz değil mi? Ne ayak, kim, ne?
Ha.
<clears throat> Kimsin sen?
Ben kim olacağım yine?
Tamam az panik yapma ya.
Ay azıcık şu böreğime bakayım da öyle.
Açlıktan ölmedik ya.
Bu böreğe bakayım da öyle yapayım.
Arkadaşlar, teyzemin kızı çarşıda rastlamıştık biliyorsunuz, bir önceki videomda gördünüz. Ondan sonra Selvi boylum, dal boylum. <laughs>
Bir daha böyle bak yalancı, yalan konuş.
Biz niye kısayım?
Bilmiyorum ya, huyumu suyu az atmışlar tohumu.
Vallahi boy kısa ama akıl tavan.
Akıl tamam.
Bakın bende de böyle allı pullu hastalıklar var. İşte bakın eteğine bakın, allı pullu vallahi, yeleğine bakın. Çok süslüdür çok.
Gelen de giymiyor ama.
Demiştim ya becerikli falan diye işte. Süslü püslü geziyor.
Neleri giye giye ver.
Gel.
Halama ver.
Çok aradı bizi Korgan'da, dedik yani aramadın etmedin. Utandırdı bizi tabii. Bugünden beri bizi arıyor. Gelin illa su böreği yapmış. Su böreği meşhurdur bunun. Ondan sonra bana bak, pullu mu çıkmak istedin sen?
Evet, pullu çıkıyor.
Videoyu durdurayım da yeniden alalım.
<laughs> O da o.
Olur mu? Yok be, <laughs> bir şey olmaz.
Olsun ya, hadi olsun, fark etmez.
Peşimi arkamı bırakmayan ne var biliyor musunuz burada?
Ne var?
İşte pazı bacağı turşusu.
Turşumuz var.
<laughs> Fındığı ben bundan topladım
Böreğimiz var.
Hala, hala.
halaya.
Onu bırak şimdi, telefonu bırak onu.
Az şey söyler diyeceğim, soğan getir var diyeceğim.
Ne?
Soğan.
Katma ya.
Soğan bana söyleseydin getirirdim ben.
Var da bu da karona gidelim.
İşte biz buraya gelmek için can atardık. Buraya geldiğimiz zaman vallahi böyle Paris'e gitmiş gibi falan olurduk. Ha böyle kedi gibi otururduk. Ondan sonra bu sofra kurardı ama biz geldiğimizde hep.
Hadi ver sonra konuşalım, soğan gel turşu kapacağım.
Makarna yapardı. Yerdik, böyle bal börek kesilirdi gerçekten. Kaç yaşındasın maşallah?
71.
71. İş 70, iş bitmemiş vallahi.
İş bitti, bitti, iş bitti ya, iş bitti be, bitti, bitti.
Vallahi maşallah. Yo pire gibisin gerçekten.
Bitti kızım, bitti, iş bitti.
Biz hala diyoruz. Bakın teyzemin kızı aslında. Abla dememiz gerekiyor.
Abla deme. Telefon sesi.
Ama ağız öyle alışmış.
Tamam yok.
Bakın burada ne var? İşte eşi Hasan eniştem var.
Bırak tamam dursun.
İyi misin enişte?
Şükür olsun Allah'ıma.
Tabi konuştuk biz şimdi, sonradan videoyu aldık.
Allah'a şükür iyi.
Enişte, senin lakabın şey ya, niye sana öyle diyorlar? Cırt Hasan diyorlar ya sana.
De, Bu takma.
Ne? Var mı bir anlamı?
Yok.
Yok yani anne.
Ha, bir mazisi yok yani.
Takma da öyle takma yapmışlar işte.
He, takma ad. Hep merak ettim yıllardır da böyle niye acaba eniştem hani cırt. Şimdi
Sorarlarsa da aklına gelmez adamın.
he.
Sen cırtasan diyeceksin.
He. <laughs>
Eskiden
Doğru. Şimdi Hasan desek kimse tanımaz.
Evet, Hasan'ı bile anlamaz adam.
He. İlle Cırt Hasan dedim mi işte adres burası.
Böreğimi
Ha.
O zaman
şimdi, şimdi bak şu
Elinde mesleği de vardı sen ya bunu.
ne vardı?
böreğimi şimdi açacağım.
Sandık hele yapardı.
Sen yap bak yumurtayı kıyını sen yapar.
Sandık mı yapardı
Suna.
Evet.
valla?
Vallahi
Bildiğimiz çeyizlik sandık mı?
Suna yumurtayı çaldı da kıyını sen yapar.
Ha, ya usta işte.
Suna koy şuradan o yağ içine.
Gerçekten ben biliyorum çok çalışkan bir adamdı.
Poşeti derdim alamıyorum ya dün koydum daha da.
Az önce de konuştuk hatta.
Kıymayı koyalım ya yansın da.
Yansın işte yumurtalar tadı düştü oraya.
Çok fındık toplamış.
Azıcık oturayım.
Ayşe ablam diyor ki bir diyor fındık topladı diyor, aradık diyor bir tane bulamadık diyor.
Turşuyu kavuruyor koy. Bak ben yoruldum ha.
O kadar arıyor diyor.
Turşunun tadı geçmiş bakana değil ha.
Yani çok güzel işte çalışkan adam gerçekten.
Salça çok mu be?
Yok.
Ayşe halacığım biraz da seninle muhabbet edik.
Benimle ne muhabbet edecek kızım? Ben bir şey bilmiyorum. Benim işim bitmiş, yaşım gitmiş.
Ya sana dedikodu yapak demedim ya. Ne yapıyorsun, ne diyorsun, köylerde ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Gece kutu ne yapacağım? Köylerde ne yapacağım? Et ekmek yiyoruz.
Ha, et ekmek.
Böyle çörek,
Oo iyi. Biz yağ bal.
yağ, bal. Evet.
Belli zaten yağ bal yediğin.
Ya belli.
Ha belli.
Belli.
<laughs>
Yağ yedim belli, bal yedim belli.
Ha, ya.
Soğanı beklemiyorum zaten.
Çitlice'ye gidiyor mu?
Sütücüde gidesim yok.
Gidiyor mu?
Gideceğim, gitmeyeceğim bilemiyorum ben karar veremedim ben.
Soğanı beklemiyor.
Oy baktım ben şu anda gelmiş, gelmiş, gelmiş.
Deseydin beraber giderdik.
Ne bileyim ben. Gittim yaylaya ya.
Ben de gittim.
Yaylaya gittim geldim yani.
Ne zaman gittin?
15-20 gün olmuştu herhalde, olmuştu.
Ha.
Fındık bitti gittik geldik gezdik geldik mağaramıza.
Anladım. Suni. Kameraman bey çağırıyor. Enişte sesli söyleyebilirsin ya.
Hı.
Turşuyu olsun ha.
Kavuruyorum kavuruyorum.
Böreği de yapma.
Pazı bacağı turşusunu iyi kavur.
Tamam.
İyi kavur.
Tamam.
Soğan da olsa iyi olacak ama soğanımız yok. Olsun yapalım yaparız.
Olsun ya.
Aramızda sorulmaz soğan sarımsak.
Soğansız olsun. Ne oldu gelin soğan yok mu dedi.
Soğan var da ne zaman getirmedi, geleyim mi bir şey dedim anlamadım.
He.
Şimdi anlayamadım şimdi gel toplarım.
Anladım.
Geleceğim ya. Börek pişmiş üstüne alan mı? Pişti zaten altını çevirdim ben de onu. Az avrası pişsin dedim.
Pişmiş ama.
Avrası Makarna yok pişirmeyeceğim.
Hani makarna pişirmeyecek mi bugün? Yok mu?
Var makarna da ne bileyim pişirmeyeceğim.
Ha, tereyağın yok.
Pişireyim mi? Tereyağı var ya bulurum tereyağı.
Yok yok pişirme. Biz tokuz ki sen onları da vallahi zahmet oldu sana da.
Ben zahmet yok ne zahmeti.
Anam baksana ne
Pişmiş ama. Hayır.
Pişti de ben altını çevirdim pişti ya.
kadar güzel nar gibi.
He.
Azıcık daha çeksin bu şey doymadı.
Şuranın ışığı yok mu?
Işığı var.
Nereden yanıyor?
Ne diyeceklerse yakın gel burası. Her tarafı.
Yine çocukluğuma gidiyorum, gel gel.
Her tarafın ışığı var. Neden şuna?
Ana fındıkları da saklamışsın.
Çiçeklerimi çekebildim, sakladım değil mi?
Hani yenmiyor ha?
Yanar yanar ışığım da yanar, yüzüm de güler, sen yeter ki.
Biliyorum biliyorum canım benim. Anam maşallah bu burada mı duruyor?
Hı hı, burada duruyor.
Alır mısın bunu?
Niye alacağım buraya?
Açıyor mu çiçek? Yok ben enişteme diyorum alır mısın diye.
Açıyor, açar, açar.
Ha, çok güzel ya.
Fırçalı da sileceğim evden tozlandı şimdi ancak şey yapacağım ya da.
Olsun boş ver.
Çok büyüdüsün ha, sen çok büyüdün.
Tozlanır tabii. Çok güzel ya Semiha.
Masa böyle çekebilirsin, şöyle sesli hoş.
Ha ha çok güzel baksana masası falan da. <laughs>
<laughs> Ay beni güldürmesin ha.
Gül gül Allah hep güldürsün inşallah.
Semiye. İnşallah güldürsünüz, hepiniz güldürsün.
İşte biz buraya gelirdik çocukken böyle otururduk vallahi. O zaman tabii bu koltuklar yoktu değil mi?
Yoktu o bu kadar.
Yoktu böyle, böyle otururduk vallahi. Öyle. Utancımızdan konuşamazdık. Teyzemizin kızıydı ama konuşamazdık yine de vallahi. Böyle
Semoş.
He kız.
Ne yapıyorsun kız?
Ne yapayım işte çocukluğuma doğru gidiyorum hep ya.
Ne? Ne var çocukluğunda ne var?
Oy.
Çocukluğumda ne var? Semiye şeyler yapma şuna.
Yok yok.
Gelince oturduklarımızda otururduk gülüm benim.
Yapmam korkma. Nasıl oturuyordun?
Böyle utancımızdan böyle gerçekten evi tertemiz hala.
Alayım tabağı yavrum. He. Evet. Ta önceden tanıştım.
Eskiden de öyleydi. İşte biz böyle ayaklarımız kirli mi acaba falan diye böyle otururduk. Şimdi haberlerde görüyorum böyle Anadolu insanı yaralanıyor diyor işte kan olur diyor ambulansa girmek istemiyor. O gerçekten beni çok etkiliyor. Çok üzülüyorum var ya. Yemin ederim.
Geliyor mu? Bilmem var sende bak.
Tamamen bana hitap ediyor yani bize hitap ediyor.
Ana dolaptan döktüm ben böyle alıkana da görmemişim ya da bu.
Çok güzel ya. Ya.
Ya işte böyle Şükrü.
Ya. Sen Şükrü'yü boş ver gel yanımıza. Şükrü gitti.
Yetti mi? Yetmez, yetmez. Korkma sen Şükrümüz mülkümüz gibi. Semiye Suna.
He.
Domatese doğru ha.
Suna'ya kakaladık yemekleri.
Domates.
<laughs>
Salatını yap oradan ha.
Kim yiyecek? Ne var ya bunlar ya?
He.
Yiyeceğiz ya işte.
Öyle işte ya güzel valla. Eniştemin sağlık durumu nasıl ablacığım?
İyi iyi sağlık durumu hiçbir şey yok.
İyi mi? Aklı falan güzel değil mi? Bir ara kaybetmişsiniz siz onu.
Şunu satayım. Elimden sigara yapayım. Ekmek olur ya. Yeter. <laughs> Çocuk yapma geliyor.
Sigarayı çok içiyor ya, saklıyor mu?
Ha. Allah Allah.
Dolapta çamaşırlarını da çekebilirsin sen ya.
He?
Kıyafetlerimi çekebilirsin diyor. Bir bak da.
Kıyafetlerini mi çekeyim?
Bu yandan da çekebilirsin.
Az bir.
Aa gel gel bak bak güzel bak.
Oo. Eteklerime.
Oo. Oo. Bak bak. <laughs>
Ay benim güldürme Semiha yavrum valla.
Allah ya Rabbim. Ceketlerine bak şimdi, ceketlerine. Vallahi harika, yemin ederim. Wow, süper. Çok güzel. O deminkinin hırkası, bu eteği.
Ay tey.
Vay vay vay. Gerçekten harika ya. Ama benim ilgimi çeken bunlar değil.
Ha.
Bak çocukluğuma getiren işte yine bunlar. Bakar mısınız? Eskiden bu vitrinler vardı. Ve aynı şekilde duruyor ya.
Ay ay.
Süpersin vallahi. Burası senin yatak odan.
Evet benim yatak odam, ben burada yatmıyorum.
Burada mı yatıyorsun?
Hayır mesela misafirleri yatırıyoruz.
Niye?
Yatırabilirim sizi.
Eniştem nerede yatıyor?
Ya, biz içeride çek yatta yatıyoruz. Bir haftada bir haftada ayrı yatıyoruz.
Niye?
Ne bileyim ayrıldık bir haftada.
Bir haftadır.
Bir haftadan bir ayrıldık. Ay işte ayrı.
Geç bile kalmış. <laughs>
<laughs> Yaramaz olduk ayrıldık işte ya. Ne yapayım?
Kız ben çoktan ayrıldım ya.
Sen ayrılmışsın ben ayrılmadım. Ben bir haftada ayrıldım. Şimdi şöyle yatıyoruz işte.
Hayır.
Ayrı ayrı yatıyoruz. Ne bileyim seni ya.
O zaman yaş 70 değil sende.
70 işim bitmiş.
<laughs> Hiç bitmiş gibi konuşmuyorsun.
İşim bitmiş ya, iş bitti.
Allah.
Ay ne güzel çıkıyor arkaya.
Ay. <laughs> Allah.
Ay ya beni güldürme Şükrü.
Ne güzel çıkıyorlar diye.
Sen güzel koymuşsun onları oraya, oradan güzel çıkıyor.
Evet gel gel enişte bak bunlar Allah.
Aha.
Ne imrenirdik bunlara ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ay bak şöyle. Ya işte her şey eskiden güzeldi gerçekten var ya.
Bunlar Libya'dan geldi işte.
Ne?
Ta Libya'dan geldi. Kaç sene oldu bunlar ya.
Libya'dan mı?
Şunlar Libya malı.
Libya malı mı? Ha, çok güzel ama.
Arabistan malı, Libya malı, Alman malı.
Hiç kahve içtin mi eniştemle oturup da yan yana?
Yok kızım kahve içmiyoruz.
Niye içmiyorsun? Adam ta Libya'dan getirmiş bunları.
Sevmiyoruz kahve olsun. O gelene içiriyor ama kendimiz. <laughs>
Aman yap al karşına eniştemi de böyle oturun.
Enişten öyle anlamıyoruz öyle kahve işlerinden.
Allah.
Eniştem artık daha anlamadı.
Bizim işimiz bitti ya.
Anlat adama.
İşimiz bitti. Kahve zamanı.
Ya Allah Allah, sana iş yap demiyorum ya, kahve iç diyorum be.
Ay, içiyor da bardaklarımızı da içiyoruz.
Sen de her şeyi işe dayıyorsun ya.
Bakır sinimi de çekebilirsin.
Ay bakın bakır sine. İşte. Çok güzel ya, harika. Ya. İnşallah çocukların da kıymetini bilir.
İnşallah bilirim. Bilirim.
Size hani Allah gecinden versin ama biz dün gittik annemin evini topladık, çok üzüldük.
Üzülüyor adam değil mi?
Çok resmen bittim.
Bittik bitti.
Kelimeler şurama düğümlendi.
Bitti, Evet. Öyle oluyor işte sen yani yapacağım.
Yemin ediyorum.
Ben de öyle. Anamın hazırları hep diyorum, yukarı gidiyorum anamın hazırları. Semiha şeyler iyi bak.
Seher geldi.
Ha, geldim işte ne bileyim şey anamın hazırları hep anamızın hazırları.
Seher geldi.
Nereye gidiyorsun?
Yemek hazırlanıyor yemin ederim.
Ya öyle işte bak şimdi görünce geliyor.
Buraya da.
Yani bunlar bak bu korlamış, muhafaza etmiş, saklamış.
Kaç yıllardır yani.
Semoş tencereleri nereye koymuş bak.
Evet, çok güzel ya stiller.
Çünkü bizim için çok kıymetli onlar.
Evet. Gerçekten öyle.
Ne diyor?
Stilleri de oraya koymuşsun. Ya çok üzüldük.
Her gidiyorum anamı ağlıyorum, kardeşimi ağlıyorum, hey sunu semiyesi işte bilmiyorum. Aklım gidiyor, aklım gidiyor. Anamın yaşı başı geldi dedim, sana hemen öldü dedim. Adam işte gençlikte ne varsa gittik. Vallahi bittik Semiye, bittik. Şimdi diyeyim 50-55 yaşlarında olsam ben az diyeyim. Temizlik yapamıyorum, bakım yapamıyorum, kendim gücüm yetmiyor Semiye. Çok zor. Gençken ne bir söz yapın. Anamlar da ne yakışıklı onu giy kızım dedi. Ne yararsa onu yedirdi. Bir şey yaramıyor Semiye, hiçbir şey yiyemiyor. Yiyemiyor sonra diye.
Değil mi? Her şey zehir oldu gerçekten artık.
He. Dün iki üç bacak kemik getirdim.
Doğru.
Bir tane pişirdim, bir de şey kalça pişirdim. Ne olacak bir kalçadan? İki iş aldım, bir taşı vallahi yiyemedim. Bir taş yiyecek bir kalça.
Doğru oluyor.
Enişte gel yatak odanda otur gel.
He?
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Fotoğraf mı çekeceğim?
He?
İşte öyle ne bileyim.
Fotoğraf mı çekeceğim?
Fotoğraf mı çekeceğim?
He, çekiyoruz şu an.
Ya.
Gel hadi gel.
<laughs>
Yok ya, ne müziğim var ya.
Gel gel haydi gel.
O seni de ta ilk, sana ilk karısı Fikriye'nin anasından kalmış.
Müzik koca bilip boynu
Kimden?
Fikriye'nin anasından.
çekeceğim.
İyi de kullanmıyor, kullanmıyor, görmüş şeyler değil de.
Gel enişte gel böyle. Kaç senelik bu?
Fikriye'nin anne.
Fikriye'nin anasından.
Eniştemin ilk eşi.
Tamam, ben tarih istiyorum da o yüzden.
Hı.
Ta Fikriye'nin anasının gününde. Daha öncelerini bilmiyorum. Kaç sene.
Ya 30 sene mi 50 sene mi?
Ben 51 sene oluyor ben geleli. Daha önce ben buna evleneli.
Evleneli.
60 senelik sinidir.
51 sene.
Ha, 10 sene ona kalmış, 50, 60, 70 sene, 65, 70 sene.
Oy. Oy maşallah, görüyorsunuz değil mi ya?
Öyle diyeceksin ha, işte öyle diyeceksin. Ne yapacaksın üstüne?
Vay be. Kimin önlerine koyulmuştur bu? Enişte bu sini kaç seneliktir hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hmm.
Ama onu düşünmedim işte, hatırlamıyorum. Çok oldu ya.
Olabilir, olabilir enişte. Ama çok güzel burada tarihi şeyler yine var. Şunlar mesela. Şunlar çok güzel bakın. İşte böyle. Ne kadar güzel ya. Ya. Allah sizlere uzun ömür versin enişte. Yoksa
Cenab-ı Allah biliyor, yazmıştır onu ne kadar da gideceğimizi.
tabii ki muhakkak enişte, muhakkak. Bunlar çok çalışkan ve beceriklilerdi. Gerçekten bak yastıkları da alın işte. Yastıkları da al. İşte bakın şunlar özellikle eski zaman yastıkları. Çok güzeldi. Ya gel gel bak. Evet, onu o resmi alır mısın? Al. Duvardaki resmi. Abla seninkini de istemişlerdi. Onu da alacağım. Her karesini al enişte.
Yarın yap gülüm.
Hı hı.
Al yarın.
Hem sonra
Enişte asıl şunu al. Şunu almak için var ya.
hep saydılar. Hep saydılar.
Allah. Genç kızların tek isteğiydi. <laughs> Yeni çıktığında.
Annem demişti ki Özlem evlenirken çemberliğini ben alacağım kızım demişti.
Değil mi çemberlik? Yani kaç para bu şu an?
Evet.
O zaman işte çok değerli ve çok kıymetliydi.
Bilmiyorum ki.
Onları ben yapıyorum zaten.
İnan. Sen mi yapıyorsun bunları? Vallahi harikasın ya.
Ha.
Bakalım ya. Dur. Ablam da bir şey der mi?
Yok canım, ne diyecek.
Çok da bilmiyorum ki.
Neresi açılıyor?
Enişte nereden açılıyor bu?
Orası açılmıyor lan buraya. Yalan konuşmayayım da.
Yok estağfurullah.
Üstünden.
Çekmece çekiliyor.
He, buraya nereden ulaşıyoruz? Şu üstten ha.
Üstünden aç. He.
Şu şekil ha, tamam.
Üstüne.
Bakın işte. Çok da güzel yapılmış bakın.
O süslüdür kendisi.
Evet çok süslü vallahi harika. Baksana dolabımı çek gel dedi. <laughs> Çok güzel. Güle güle kullanmak nasip etsin inşallah Rabbim. İşte bakın eski usul şeyler. Boncuk oyaları. Çok güzel. Harika.
Sepeti gördün mü sepeti? Gıdı gıdı.
Bunu mu?
Bunun yanlarını gördün mü küçük gıdı?
Ha. Evet.
Eniştem yapıyor onlar işte.
Sen mi yapıyorsun enişte bunları?
Yok ben yapmadım.
Neyse lan?
Yalan konuşmayayım ben.
Öyle yapıyordu ama çalıdan.
Ha,
Önceden yapıyordu.
Hayır.
çalıdan ha tamam.
Onu şeyden yapıyordu.
Tamam.
Duvar günahı, duvar heyim vardı.
Fındık çalısından yapılıyor da.
He.
Beni sen götürdün ya heyimi.
Evet. İşte şunlardan çok örerdik bakın. Yaşatmışlar vallahi ne güzel bakın ha.
Ne?
Buna ne diyorduk? Totuk.
Hmm.
Değil mi?
Ne?
Buna ne diyorduk?
Ne bileyim öyle süsüryen adı da.
İsmi vardı ama totuk mu bir şey diyorduk.
Ben soldu öyle şey örme.
Bu sandık böyle mi açılıyor? Ha bu.
Böyle şuraya.
Ha yukarı. Üstünde yük olduğu için.
Ya böyle şuraya.
Ay.
Hanifem var orada.
Kim var?
Hanife de adını.
Hanife mi? Bu Hanife senin kuma değil miydi?
Yok. Burası doğma.
Kız sus. <laughs> Allah ya. Allah sahne diye.
Vardı öldü. Ne yapayım üstüne gelmedim ya.
Ay.
O ölmüş ben geldim. <laughs>
Gel gel enişte gel.
Yorulmadı. Benim uykum vardı.
Allah yarabbim.
Sen öyle sen de öyle dedim, ben öyle dedim.
Ah ah benim zor anlarım.
Ne var ya, hata mı dedi. Yok, kumamadı daha öldü gitti.
Bakın bunu sen mi ördün?
Yok, Nursen öldü ben.
He, nazarlık. Çok güzel. O paspas değil mi? Niye duvara astınız?
O öyle duvar şeyi olmuş.
Duvar süsü müymüş?
Duvar şeyi olmuş.
Ha, güzel. İşte bakın enişte burayı al. Dur. Bakın. Eskiden hep yerlerde bunlar seriliydi.
Onlar vardı eskiden.
Çiçeği incitmeden şuraya geçeceğim.
Ama buna sevmiştin gene ev gibi derler bir bana.
İşte bakın.
Derler mi?
Hayır, bayılırlar. Olur mu?
Şu odamı da çekiyor mu?
He?
Şu odamı.
Odamı da çekin diye.
Çekeyim odanı.
<laughs> Bu odam hasle var, hasle toplayayım ben.
Dursun dursun.
Yok yok bir şey olmaz, dursun.
Semiha,
Dursun hala
Dursun dursun.
odamı çekiyor de.
dursun.
Gel enişte gel.
Semiha, Semiha, Semiha.
Bakın işte süslü. Heh. Bir şey olmaz canım, herkes giyiyor onu.
Ah, şey.
Heh.
Yeleklerim bunlar.
Şey elleyeyim mi?
Elden oradan Giyeceğim da şey, kurut ne serdim.
Hani kesilecek biçilecek mi? He. Bakın yine işte simli allı pullu.
Şunu da yeni aldım da uzun geldi kızım. Yani paçası geçmiş. Bu adam gibi böyle.
Ha tamam. Tamam. Güzel resimler. Resimler al.
Anam dediler ki bunlar sevmiştirler kız cingen gibi.
Yo çok güzel pırıl pırıl. Mis gibi. Bu tabii ki kaç yıllık ev yani tavanı alın işte. Kimse öyle bir şey demez. Herkes bayılır. Merak etme.
Güzel ya hala evi.
50 senelik ev, 50, 55 sene.
Herkes ya 50 senelik az mı? Ya çok güzel.
İşte böyle evim yıkılıyor işte Semiha. Oraya yıkılmasa evim iyiydi. Bak şuradan ayrı, benim arkadan yapılmıyor işte altından direkt.
Orayı tamir yapabilirsin arkadan. Hmm. Ha şu yastığı alır mısın işte ey bakın. Şimdi eskiden yastıklar bütündü. Dur.
Şimdi aslında yarım oldu.
Gerçekten bu yastıklar mı acaba yuva yıkan? Aha bunlar.
Onlar yıkıyor işte yuvayı.
<laughs> Bu eskiden buydu yastık ya.
Ya.
Vallahi ben böyle yapacağım biliyor musun? Gerçekten ben eskileri yaşatacağım evimde.
Hadi gidecekler.
Yapabilirsem. Çok güzel ya. Vallahi ne kadar güzel. İşte bunlar hep el emeği yani, el emeği şunlar. Çok güzel. Harika. Vallahi harika.
Gelin vereyim.
Ablam da süslüdür.
Çekim yapıyor da ben kız bana gülerler diye cingen evine benzetirler diye.
Yok gülüm yok, kimse gülmez. Ana bir çuval fındık var ha burada. <laughs> Patates çuvalı. İşte bakın böyle kapı süsleri de meşhurdu. Enişte gel şu etamini çektireyim sana.
Efendim?
Gerçekten ben de özlemişim yani bu görüntüleri. Aha bak. Kapı süsü bakın. Bunlar da işte el emeği şunlar. Bilenler bilir zaten.
Bu dolabın baksana.
Daha ne yapalım Suna?
Çok güzel ya.
Daha ne yapalım?
Vay be.
Daha yeter, daha ne yapacağız? Allah o da.
Her şey var ama bizim aklıma bir şey gelmiyor vallahi.
Her şey çok güzel.
Yeter.
Abla masaya çay, masaya getir.
Aa, burada yiyelim ya, orası çok sıcak.
Masaya getir, masada yiyelim.
Burada mı yiyoruz?
Aha, burada yiyelim. Çay içeriden at.
Tamam sen bırak masayı, biz çekeriz.
Devam edelim ya.
Otur sen.
Güzel görüntü. Yoruldun mu?
Masasını bile görüyor musun?
Masa bile parlıyor vallahi.
Tabii. Yelekleri gibi aynı. Yıldırak, yıldırak hediye, yıldırak, yıldırak. <laughs> Vallahi işte böyle. Güzel ya. Bizim buranın insanı böyle arkadaşlar. Hep söylüyorum. Şimdi biz teyze çocuklarıyız diye sofra koyulmuyor önümüze. Hiç yani akraba olmadığımız bir eve de gitsek kesinlikle bu sofra koyuluyor. Biz de öyleyiz. Ablama gelenlere muhakkak sofra koyarız.
Bir daha biz de izleyecek bunları.
Tabii ki izleyeceğim
He, hep
Ne de izleyeceğim televizyonda.
gülüm. He?
telefonda.
Telefonda yok telefonum.
Telefonda, internette izlersin.
İzleyeceksin, izleyeceksin.
İnternet severim şeyinde izlerim.
Aha. Tamam.
He.
Seval'in şeyi gösteriyor mu şey telefonu?
<laughs> Niye göstermiyor? Telefon var şimdi, bende yok.
He. <laughs> Sende olmamasın. <laughs> Allah yarabbim ya.
Bende yok, oturayım ben de.
Gel oturayım ya.
O da fırlamadır benim gibi. <laughs> Biz sülalecek.
Bende yok, bende.
Ondan sonra vallahi bir şey diyecektim, bana unuttunuz, görüyor musunuz?
Bende yok, bende. Ne diyeceğim? İyi bir şey söyle de.
Aklımı başımdan aldınız.
Niye aldın aklımı şimdi?
İyi bir şey diyecektim canım.
Söyle daha iyi bir şeyse.
E gitti.
Niye gidersin? Akıllı olsan gidersin.
Vallahi lafa karıştı.
Demek ki aklın yok.
Ay. He işte böyle hep sofra koyulur yani, isterseniz bir saatliğine gidin, isterseniz yarım saatliğine gidin. O çay kesinlikle boş koyulmaz önünüze asla. Turşu muhakkak başrolde turşumuzdur kesinlikle, işte pazı bacağı turşusu. Çok severim gerçekten, keyif alarak. Bunu hala tarif versene ya, senden bir tarif alalım.
Tarifi nasıl alayım? Nasıl vereyim?
Nasıl yapıyorsun bu turşuyu abi?
Nasıl yapacağım?